Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle if else ifadesini inceleyeceğiz. Öncelikle sadece else yazmadım. Çünkü else'in kullanımı için muhakkak bir tane if'in bulunması gerekiyor. Yani if'teki gibi sadece direkt else yazarak bir kullanım söz konusu değil. Öncelikle bir önceki videonun küçük bir tekrarını yapalım. Daha sonradan else'e geçelim. Mesela x eşittir on altı dedim. Ve buraya eğer x büyüktür yirmi ise işte ekrana mesela A yazdırsın, büyük A. Şimdi on altı yirmiden büyük mü? Değil. Çalıştırdığımda o yüzden hiçbir şekilde bana bir çıktı vermiyor. Yani herhangi bir işlem vermiyor. İşte bu gibi durumlarda else kullanılır. Yani kısacası koşulunuz sağlanmadığında da bir şeyler yapmasını yaptırmak istiyorsanız yani bir koda burada else kullanmak zorundasınız. Şimdi if x yirmiden büyükse, yani x yirmiden büyükse ekrana A yazdır. Değilse else yazıyorum. Else'in kelime anlamı başka demek, yani en yaygın anlamı bu. Ama daha da baktığımızda değilse, yoksa gibi anlamları var. Buradaki anlamı da değilse olarak düşünebilirsiniz. Eğer x yirmiden büyükse ekrana A yazdır. Değilse, şimdi değilse dediğimizde zaten bu koşulun tamamen olumsuz halini söylüyoruz. Yani not halini söylüyoruz. Burada tekrardan bir koşul yazmamıza gerek yok. Else de her zaman direkt iki nokta konularak kod yazılır. Tabi aynı şekilde girintimiz de olacak. Zaten Spyder kullanıyorsanız direkt Enter'a bastığınızda bakın otomatik girintiyi koyuyor. Burada da B yazdır dedim. Şimdi bunun anlamı ne oldu? Eğer x yirmiden büyükse ekrana A yazdır. Değilse ekrana B yazdır. Çalıştırdığımızda bakın on altı yirmiden büyük değil. Onun için buraya girmedi. Ama değilseye girdiği için ekrana B yazdırdı. Şimdi mesela büyük bir şey girelim. yirmi bir. yirmi bir yirmiden büyük mü? Evet. O zaman bu koşul çalıştı ve A yazdırdı. Şimdi bu ikisi birbirinden bağımsız, yani ikisi de çalışmıyor. Bu koşul sağlanıyorsa bu çalışıyor. Sağlanmıyorsa else'in içindeki çalışıyor. Bu kadar basit. Tabii şu aradaki boşluk böyle olabilir. Onun hiçbir önemi yok. Ama arasına gidip de başka bir kod yazamazsınız.
Neden? Buradaki if'te sorun yok. If tek başına çalışabiliyordu. Ama ilk başta ne demiştim? Else muhakkak bir tane if'e ihtiyaç duyar. Onun için burada hata verdi. Zaten mantıken de düşündüğümüzde buradaki kod parçası şöyle bir şey oluyor. Değilse B yazdır. Neyin değilsesi yani. Kodu da okuduğumuzda mantıksız olduğunu da zaten anlamışızdır. Şimdi şöyle yapalım. Mesela else'i biraz daha inceleyelim. X yirmiden büyüktür dedi. Else'i if olarak nasıl ifade edebiliriz? Eğer print b, pardon, şöyle b yazdıralım. Evet. İşte az önceki else dediğimiz şeyin uzunca açılımı if ile buydu. Else zaten buna pratik bir çözüm getirmek için oluşturulmuştur. Eğer x de yirmiden küçük değilse ekrana b yazdır. Şimdi yirmi birde zaten bu if'e giriyor. Gerçi burada yirmi birden küçük false. False'un değili true olduğu için. Ha, şuradaki işaret büyüktürmüş, pardon. Şimdi çalıştırdığımızda sadece A yazdıracaktır, evet. Buraya bakıyor, yirmi bir yirmiden büyük mü? Evet. Onun için A yazdırdı. Mesela küçük bir şey girelim. on altı. on altı yirmiden büyük mü? Değil. E değilsenin kısmı burasıydı. Onun için ekrana B yazdıracaktır. Burada görüyorsunuz. Else de işte tamamen şurası siliniyor ve onun yerine else yazılıyor. Bu kadar basit else'in kullanımı. Peki else yazmak istiyorsunuz ama işlem yapmak istemiyorsunuz. Direkt böyle yazıp bırakmıyorsunuz. Burada Python içerisinde pass denilen bir anahtar kelime var. Geç anlamında. Bu boş bir şeydir. Tıpkı sanki yorum satırı yazar gibi. Yani hiçbir anlamı yoktur. Direkt burayı geç dersiniz. Pardon. Maksat burada pragmatik bir hata vermesin. Yani söz dizimsel bir hata vermesin. Çünkü else yazdıktan sonra hiçbir şekilde boş bırakamazsanız size bir hata verir. Bu hatayı gidermek için pass yazabilirsiniz. Bunu tabi if'te de kullanabilirsiniz. Pass'in yani hiçbir anlamı yoktur. Öylesine boş bir kod parçası. Maksat buradaki else'in hatasını kaldırsın. Mesela tamamen sildim. Şu anda hiçbir şey yok. Buraya da direkt pass yazıp çalıştırabilirim. Hiçbir şey olmaz. Pass öyle boş bir kod parçası.
Mesela bu şekilde. Bunu yazmasaydım çünkü hata verecekti. E, muhakkak bir kod yazmam lazım. Buraya yorum satırı yazamam. Onun için boş bir kod yazıyorum. Pass. Yani geç gitsin. Pass'in de kullanımı bu şekilde. Öyle bilgi olarak verdim. İleride göreceğimiz döngülerde, fonksiyonlarda da kullanılıyor. Zaten yeri geldiğinde anlatırım. Şimdi kısacası hemen küçük bir örnek yapmak istiyorum. Daha sonra bırakalım. Mesela not diye bir şey tanımlayalım. Bir x notumuz olsun. doksan beş. doksan beş olsun. Aynen. Eğer işte bu x sayısı büyüktür elli ise, hatta büyük eşittir diyelim. Büyük eşittir elli ise ekrana geçtiniz yazsın. Değilse, işte bakın değilse yani elliden küçükse bu sefer ekrana kaldınız yazsın. Çalıştırdığımda doksan beş elliden büyük olduğu için geçtik. Küçük bir şey girelim. Bu sefer dersten kaldık. Bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.